Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni videoda karşınızdayım. Bugün videomda sizlere şu an beni çekmekte olan Samsung Galaxy A55'in detaylı bir şekilde kamera testini yapacağım. Yaklaşık 1,5 aydır video çekmeye çalışıyorum. Bir türlü uygun vaktim olmamıştı. O yüzden bu videoyu çekmek şimdi kısmet oldu. İlk önce ağır çekim modlarından bahsedeceğim. Tabii telefonun kameralarından da bahsetmek lazım ilk önce. Arka tarafta 50 megapiksellik ana kamera yer alıyor. Bu kamera optik görüntü sabitleyicisine sahip. Diyafram değeri 1.8 olması lazım. Aynı zamanda 12 megapiksellik bir geniş açı kamerası var. O da f2.1 diyafram seviyesine sahip olması lazım. Makro kamerası da mevcut. 5 megapiksellik bir kamerayla geliyor. O da f2.4 diyafram değerine sahip olması lazım. Geniş açı ve normal ana kamerada 4K 30 FPS kayıt alıyor. Aynı zamanda her iki kamerada da görüntü sabitleyicisi çalışıyor. Ayrıca ana kamerası 60 kare kayıt da yapabiliyor video tarafında. Fotoğraf tarafında da gayet güzel işler çıkarıyor. Birazdan göstereceğim zaten. Onun dışında ön kamerasından bahsedelim biraz da. Ön tarafta 32 megapiksellik bir kamera yer alıyor. Bu kameranın diyafram değeri de yaklaşık f1.9 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında kameralarla ilgili bahsedeceğim bir şey yok. Telefonla kutu açılım videosunu yapacaktım ama ondan vazgeçtim. Sadece kamera testini yayınlamak istiyorum şu an. İlk önce video modlarından ağır çekimden özelliklerinden başlamak istiyorum. Ana kamerası 720p 240 kare ve 720p 960 kare ağır çekim modunu destekliyor. Ön kamerası ise 720p 120 fps kayıt destekliyor. Örnek videoları ben arka planda oynatıyor olacağım sizlere. Arka kamerada optik görüntü sabitleyici olduğu için videoları çekerken herhangi bir şekilde sarsıntı olmuyor. O yüzden sabit bir şekilde dururken rahatlıkla sarsıntı olmadan kayıt alabiliyorsunuz. Tabii şöyle bir durum var. 720p 240 kare modunda kayıt alırken sınırsız kayıt alabiliyorsunuz ve aynı zamanda sesleri de kaydediyor. Onun sesleri de duyabilirsiniz şimdi de. 240 kare. Başka da bir özelliği yok. Sınırsız kayıt ve ses kaydetme özelliği geliyor. Lakin 960 kare modunda sadece 1 saniyelik bir anın çekimini yapabiliyorsunuz. Yani siz kamera kaydına bastığınız gibi ağır çekim özelliği başlıyor ve 1 saniyelik kısmı, hatta belki 1 saniye bile değil, 90 saliselik mi artık ne diyeyim, saliselik bir kısmı kaydediyor. Kaydettiği kısmı ise sizlere sunuyor. Yani yaklaşık bir 9 saniyelik bir video ortaya çıkarıyor. Bu videonun da herhangi bir şekilde sesi falan olmuyor. Kayıt kalitesi olarak da 720p olduğu için tabi günümüz koşullarına biraz kötü gelebilir. Küçük ekranlardan izliyorsanız belki bir sıkıntı yok ama bilgisayar gibi ya da televizyon gibi ekranlardan izleyecekseniz eğer o kayıtlar size düşük çözünürlükte gelebilir. Gönül isterdi ki 1080p'de de kayıt alabilseydi. 1080p 120 kare gibi modları olsun isterdim. Çünkü rakibi telefonlarda bu tip özellikler standart olarak geliyor artık. Ön kamerada ise 720p 120 karelik bir ağır çekim modu mevcut.
Tabii bu modda yine sesleri kaydediyor. Ses konusunda bir sıkıntınız olmuyor. Ama şöyle bir durum var. Dijital görüntü sabitleyici ya da optik görüntü sabitleyici olmadığı için ön kamerada videoyu çekerken biraz sarsıntılı çekiyorsunuz. Yani size bütün sarsıntıyı hissettiriyor. Eğer bir gimbal yardımıyla çekmiyorsanız veya bir tripod yoksa çekeceğiniz videolar sarsıntılı olacaktır. Tabii bu konuda yine kısıtlama yok. İstediğiniz kadar videoyu çekebiliyorsunuz. Ama gönül isterdi ki biraz daha dengeli bir kayıt alabilelim. Biraz daha yüksek kalitede kayıt alabilelim. İsterdim ben açıkçası. Önceki telefonuma kıyasla daha düşük bir çözünürlükte geliyor bize ağır çekim tarafında. Diğer video modlarından bahsedeyim. Hızlı çekim özelliği var. Bu hızlı çekim özelliği 1080p ve 4K modda çalışıyor sadece. Hani 1080p 60 karede kayıt alamıyorsunuz. 4K olması güzel bir şey. Hem ön kamerada hem de arka kamerada 4K özelliğini kullanabiliyorsunuz. Tabii çekeceğiniz videolar biraz sarsıntılı olabilir. Hızlı çekiyorsunuz sonuçta. Genel olarak sabit nesneleri çekecekseniz sıkıntı yok. Ya da elinizde bir tripod yardımıyla çekecekseniz sıkıntı yok. Gayet sarsıntısız bir şekilde videoyu çekebilirsiniz ama kendiniz sadece telefon tutarak çekecekseniz o zaman biraz sarsıntılı olabilir video. Kayıt anlamında sıkıntısı yok. 4K'da destekliyor dediğim gibi. Gayet detaylı bir şekilde videoları çekebiliyorsunuz. Ve bu hızlı çekimde şöyle bir özellik de var. İsteğe bağlı olarak farklı modlarda kayıt alabiliyorsunuz. Yani videonun ne kadar hızlandırılacağını seçebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 5x, 10x, 15x, 30x gibi modları mevcuttu. Hem ön tarafta hem de arka tarafta. Bu güzel bir özellik. Ya da isterseniz belli bir süre verip o süre boyunca kayıt almasını sağlayabilirsiniz. Yani sınırsız kayıt almasına da gerek yok illaki. Kayıt anlamında bir kısıtlaması yok. Ben çektiğim videolarda yaklaşık bir 30 dakikalık kısımları kayıt aldım ve herhangi bir sıkıntı olmadı. Sonra standart video modları var. Burada 1080p 30'da çekim yaptım ilk önce. Orada zoom kalitesini ve geniş açı kalitesini gösterdim. Video modlarındayken, yani standart video modlarındayken geniş açıyla normal kamera arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten ön kamerayla da geçiş yapabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir özellik. Tabii şöyle bir durum var. Normal açıdan geniş açıya geçerken arada bir crop durumu oluyor. Yani video kırpılıyormuş gibi oluyor. Siz orada kendi gözünüzle baktığınız zaman bir blur efekt görüyorsunuz. Yani bir geçiş şeyi oluyor. Kamera arasında geçiş oluyor. O kamera arasında geçişte bir saniye falan sürüyor. Ve siz onu blurlu bir şekilde görüyorsunuz kamera kaydı alırken. Ama çıktıya baktığınız zaman ise orada direkt videonun geçtiğini görüyorsunuz. Herhangi bir blurlanma ya da bekleme durumu yok. Burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Eğer konuşurken veya bir şey hareket halindeyken geniş açıya geçerseniz o anı cropladığı için büyük ihtimal o anı kaydedemeyeceksiniz. Seste de kayma olacaktır. Onun dışında bu geniş açıyla ilgili bahsedeceğim bir şey yok. 1080p 60 kare modu var dediğim gibi. Bunda da rahatlıkla çekim yapabiliyorsunuz. Görüntü kalitesini zaten görüyorsunuzdur. Siz o an akışta bakabiliyorsunuz.
4K 30 FPS kayıt alabiliyorsunuz. Video ekranın tamamını kullanacak şekilde de kayıt alabiliyorsunuz. O da 2336'ya 1080p piksel oluyor yaklaşık ve 30 kare modunda çalışıyor sadece. Ya full ekranı alarak kayıt yapmaya başlıyor. Sinematik kayıt elde edebiliyorsunuz böylece. Diğerlerine nazaran daha geniş bir açıda çekmiyor yalnız. Hani gerçi arka kamera daha geniş bir açıda çekiyor ama ön kamera o kadar geniş açıda çekmiyor diye hatırlıyorum. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Ayrıca birebir oranında da video çekebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. 1440p'ye 1440p olarak kaydediyor. Yani 2K çözünürlükte kaydediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yine 30 FPS'te çalışıyor tabii ki. Pro video özelliğini full ekranda 4K 30 FPS'te ve 1080p 60 karede kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Diyaframını falan ayarlayabiliyorsunuz tabii ki. Yani o enstantedir, ISO ayarıdır, renk ayarıdır, bu tip şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Lakin şöyle bir fark var. 1080p 60 karede normal video çekimi ile pro video çekimi arasında renk farkı var. Normal videoda sanki HDR özelliği açıkken Pro videoda ise HDR özelliği kapalıymış gibi duruyor. Baktığınız zaman Pro videoda çektiğiniz kayıt daha doğal duruyor. Siz gerçek hayatta video kaydı alırken normal videoda olduğu gibi her tarafı eşit ışık dengesini görmezsiniz. Aynı Pro videoda olduğu gibi bir tarafta o gölgeleri falan daha, daha net bir şekilde görürsünüz. Yani doğallık açısından Pro video daha doğal bir çekim yapıyor. Kalite anlamında da hani bir bitrate farkı varmış gibi duruyor ama aslında bir fark yok. O da bir garip. 1080p 60 Pro videoda kayıt alabiliyorsunuz. Yani bunu ben detaylı bir şeyini, çekimini yaptım orada. Hem odaklamayı değiştirebiliyorsunuz hem de renk ayarını değiştirebiliyorsunuz o esnada. Aynı zamanda video modlarından çift kayıt modu diye bir mod var. Bu moddan hem ön kamerayı hem de arka kamerayı aynı anda kaydedebiliyorsunuz. Bunun farklı farklı varyantları var. İsterseniz bu videoda olduğu gibi hem arkada normal kayıt alırken çekim yapabilirsiniz hem de kendinizi çekebilirsiniz. Üstü üste bunu video üzerine koyabilirsiniz. Kendiniz oradan selfie kamerasının konumunu değiştirebilirsiniz. Böyle bir güzelliği var bunun. Ayrıca ayrı ayrı çıktı da alabilirsiniz. Yani illa böyle yapmanıza gerek yok. Ayrı ayrı çıktı alıp daha sonradan istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz de. Bu gayet güzel bir özellik. Onun dışında tek çekim modu diye bir şey var. Bu modda ne yapıyor peki? Bir tane kayıt çekiyorsunuz. Çektiğiniz kayda göre farklı farklı şeyler sunuyor size. Yaklaşık 3 tane. Bir tane standart bir video sunuyor sizlere. Diğerine baktığınız zaman ise boomerang özelliğinde bir video sunuyor. Diğer moda baktığınız zaman ise hızlandırılmış bir video sunuyor sizlere. Başka da bir özelliği yok bu tek çekim modunun. Hani çok kullanacağınız bir özellik değil. Anlık bir şey çekim yapmak istiyorsanız ya da Instagram story'e atacaksanız belki işinize yarar. Ama ben gereksiz buldum açıkçası. Bir de ön kamera tarafına gelelim. Arka kamerada olduğu gibi 1080p 30 kare, 4K 30 kare ve 1080p 60 kare kayıt yapabiliyorsunuz. Ön kamerada şöyle bir durum var. Eğer dijital görüntü sabitleyiciyi açmazsanız herhangi bir görüntü sabitleyici olmuyor. O yüzden video sarsıntılı oluyor. Arka kamerada ise geniş açı kamerasında Optik görüntü sabitleyici yok. O yüzden çok sarsıntılı çekim yapmak istemiyorsanız dijital görüntü sabitleyicini açmanız gerekiyor. Onu birazdan göstereceğim. Aynı arka kamerada olduğu gibi full çekimde yapabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Yani filmik bir video çekmek istiyorsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii şunu da fark ettim. Eğer görüntü sabitleyici kapalıysa, ki ben bu videoda görüntü sabitleyici kapalı çektim. Görüntü sabitleyici kapalı olduğu zaman o full ekran modunda daha geniş bir açıyı gösteriyor sizlere. Ama görüntü sabitleyiciyi açtığınız zaman alan biraz daha daralıyor. Normal modlara kıyasla video kırpılmış gibi duruyor. Öyle bir fark var. Zaten burada 4K 30 karede görüntü sabitleme açık kapalı farkını göstermişim ben sizlere. Ciddi sarsıntı oluyor ve o sarsıntıyı çok güzel absorbe edebiliyor bu dijital görüntü sabitleyici. Baktığımda da çok videoda dalgalanma durumu yok. Gayet stabil bir şekilde çekim yapmış. Arka kameraya baktığınız zaman ise koşarken çekim yapmıştım ben. Görüntü sabitleme kapalı olduğu zaman bütün her şeyi hissediyorsunuz. Görüntü sabitleme açık olduğu vakit ciddi oranda sarsıntıyı absorbe edebiliyor. Ki görüntü sabitleme kapalıyken optik görüntü sabitleyici sadece çalışıyordu. Ona rağmen optik görüntü sabitleyici yetersiz kalıyordu. Yani dijital görüntü sabitleyici çok işimize yarıyor o konuda. Yani ekstra bir gimbal kullanmanıza gerek kalmıyor bile, öyle söyleyeyim. Ayrıca 1080p çözünürlükte süper dengeli modu var. Bu modda yaptığı şey şu: telefonu geniş açı kamerasına alıp 1080p'de fazla fazla görüntü sabitleme kullanıp, dijital görüntü sabitleyici kullanıp size pürüzsüz bir video sunmaya çalışıyor. Lakin normal açıda yapılan çekimlere göre daha sarsıntılı bir video çıkıyor ortaya. Hani o sallantıyı fazla fazla görüyorsunuz. Farkı anlamışsınızdır büyük ihtimal. Yani ben pek beğenmedim o süper dengeli modunu. Yani standart modda dijital görüntü sabitleme açıkken daha iyi çekim yapıyor telefon. Aynı şeyi geniş açı kamerasını denedim farkı anlamanız için. Dediğim gibi geniş açı kamerasında optik görüntü sabitleme yok. O yüzden video bayağı sarsıntılı oluyor. Görüntü sabitlemeyi açınca ise ciddi oranda o sarsıntı düşüyor. Hatta süper dengeliden daha güzel duruyor. Tavsiyem hani süper dengeli modunu kullanmayın. Dijital görüntü sabitleyicisini açın ve pürüzsüz şekilde videoları çekin. Şimdi ses kalitesini görmeniz için bir video daha koyuyorum. Onu izleyin. Bir de ses kalitesine bakın ne kadar iyiymiş, kötüymüş. Evet, şu an sesimi Samsung A55'ten duyuyorsunuz. Ses kalitesi bu şekilde. Şu an 4K 30 FPS'te kayıt alıyorum. Video sabitleme özelliği açık. Aynı zamanda kamerada şöyle bir özellik de var. Kamerası, ön arka kamera arasında geçiş yapabiliyorsunuz video çekerken. Şu an ön kameraya geçtim. Beni gayet net bir şekilde çekiyor. Şu anda arka kamerada 4K bir şekilde kayıt alabiliyorum. Açabiliyorum yine. Özelliği var. Oldukça beğendim. Tabii video görüntü sabitleme açıkken biraz sarsıntı yapıyor. Kamerada dalgalanma olabiliyor. O da yazılımsal bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, video modlarından sonra fotoğraflara geçiş yapabiliriz. İlk önce geniş açı fotoğrafı bizi karşılıyor. Baktığımız zaman etraftaki nesneleri gayet geniş bir açıda sunuyor bizlere. Yani perspektif küçük, yani tam odakladığımız nesne küçük ki odaklama özelliği yok geniş açının, onu da belirteyim. Aynı zamanda geniş açıda Pro mod özelliği de yok. Yani profesyonel fotoğraf çekimi yapamıyorsunuz geniş açıda. Hem video modu için geçerli hem de fotoğraf modu için geçerli bu. Belki video modunda geçiş yapılıyor muydu tam hatırlamıyorum ama profesyonel fotoğraf çekemiyorsunuz geniş açıdayken. Öyle bir durum var. Ve kaliteye baktığımız zaman da 12 megapiksel çektiği için gayet işimizi görüyor gündüz çekimlerinde. Herhangi bir ışık dengesizliğinde falan sıkıntı yaratmıyor. Renkte uyumlu falan gayet tatminkar. Standart açıdayken 50 megapiksel değil 12 megapikselde çektim ben. Standart eğer 50 megapikseli seçmezseniz orada sadece 12 megapikselle çekim yapıyor telefon. Baktığımız zaman renk doygunluğu falan yine gayet iyi. Hani doğala yakın renk sunuyor bize. Tabi ekstra şeyleri kapatırsanız bu dediğim oluyor. Yoksa yapay zeka falan açık bırakırsanız renk ayarı değişebilir. Kontrastlı olarak genel olarak tatminkar, yani öyle çok kontrastı abartmamış fotoğraflarda. 2x fotoya baktığımız zaman da yine netlik gayet korunuyor. 4x'e geldiğimiz zaman biraz çözünürlükte kayıp olmaya başlıyor artık. Malum hani 12 megapiksel çok fazla zoomlamaya odaklı değil ki sadece 2x hibrit zoom destekliyor telefon. Onun dışında yaptığı bütün zoomlar dijital olarak yapıyor. Ki video modunda da görmüşsünüz. Yani zoom'u çok fazla yapınca ciddi bir kalite düşüklüğü oluyor. Tavsiyem hani 4x'ten fazla kullanmayın zoom'u. 10x zoom'dayken de zaten artık çamur olmaya başlıyor. Böyle pastel boya mı diyeyim, ne diyeyim, sulu boya gibi görüntüler ortaya çıkmaya başlıyor. Burada 12 megapiksel ile 50 megapikselin farkını görüyoruz. Baktığımız zaman renk olarak bir fark var. 50 megapikselde renk yeşiller daha yeşil duruyor. Sanki renk doygunluğunu arttırmış gibi duruyor. Fotoğrafa ekstra zoom yaptığımız zaman dur tabelasına odaklamışım ben. Dur tabelasına baktığımız zaman tabii ki 50 megapikselde daha net bir şekilde fotoğrafı görebiliyoruz. Daha net bir şekilde daha net çekim yaptığını ayırt edebiliyoruz. Çimlere baktığınız zaman mesela oradaki renk farkını da ayırt edebiliyorsunuz. Yani 50 megapiksel detay fotoğraf çekimi için gayet işimize yarıyor burada. Sonra profesyonel fotoğraf modunu çekim yapmışım. Orada da gayet güzel fotoğraf çekmiş. Işık dengesi falan tabii isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben kendi çekimime göre bunu yaptım. Hangi özelliklerde çektiğimi yazmamışım ama. Sadece 12 megapikselde çektiğimi biliyorum. Zaten 50 megapikselde geniş açıda profesyonel fotoğrafı desteklemiyor. Keşke 50 megapikselde de profesyonel fotoğrafı destekleseydi. Sonra panorama çekimi özelliğimiz var. Panorama çekime baktığımız vakit hem geniş açıda hem de standart açıda panorama çekim yapabiliyorsunuz. Ayrıca telefon dik ya da yatay bir şekilde çekebiliyorsunuz bu panorama fotoğrafları. Tavsiyem standart açıda çekmeniz olacaktır. Daha yüksek kalitede çekiyor tabii ki geniş açıya nazaran. Zaten renk farkı da belli oluyordur diye düşünüyorum. Ciddi bir renk farkı var. Sanki standart açıda HDR özelliği açıkmış gibi de duruyor. Ön kamera geldiğimiz zaman tatminkar, renk doygunluğu olarak arka kameradan çok farkı yok. Kullanılan renkler gayet doğal, hatta öyle söyleyeyim. HDR özelliği açık tabii ki. Otomatikte bırakmıştım. Gündüz çekimde farkı anlıyorsunuz zaten. 32 megapikselle Farka baktığınız zaman telefondan değil de bilgisayar gibi şeylerden yakınlaştırdığınız vakit daha net fark ortaya çıkıyor. Mesela şu an sakalıma dikkat ederseniz 32 megapikselde daha böyle keskin olduğunu göreceksiniz. Tabii şöyle bir durum da var. Sanki yüksek megapikselli fotoğraflar keskinleştirme yapılmış gibi duruyor. Hani orijinal megapiksel gibi hissettirmiyor bana. Böyle bir durum var niyeyse. Hani tam renk falan değişiyor. Daha detay renkleri görüyoruz ama yani kalite olarak keskinlik biraz abartılmış gibi hissettiriyor. Yani normalde sakalım o kadar net gözükecekmiş gibi hissettirmiyor bana. Onu bir fotoğraf kamerasıyla çekim yapmadan anlayamazsınız pek. Baktığımız zaman keskinlik, ekstra keskinlik var. Renk doygunluğu biraz daha farklı. O kadar çok bir farkı yok. Portre modu olarak hem ön kamerada hem de arka kamerada portre modu özelliği var tabii ki. Tabii bir derinlik algısı olmadığı için tamamen yapay zeka olarak telefon kendisi blur yapıyor. O yüzden blurlama konusunda pek iyi sonuç vermeyebilir. Tavsiyem %45 blur seviyesinde, yani 3. kademede bırakmanız daha iyi olacaktır. Ben %100, %45 ve %0 olacak şekilde kıyaslamışım hepsini. Şöyle ki %45 daha doğal bir görüntü veriyor. %45'lik yani 3. kademe blur seviyesi daha iyi bir görüntü veriyor bizlere. %100 çok gerçekçi durmuyor. Diyafram değerini bir fotoğraf kamerasında bile o kadar blurlu bir sahne çekmek kolay değil. Çok fazla ışığa ihtiyacınız olur. O yüzden hani biraz daha doğal olsun istiyorsanız %45 blur sizin için daha iyi olacaktır. Zaten saçıma baktığınız zaman da farkı görebiliyorsunuzdur. %45 da dediğim gibi daha doğal hissettirecektir. Bir de arka kamerada bu çekimi yaptım. Eğer çok fazla böyle girinti çıkıntılı bir şeyleri fotoğrafını çekiyorsanız, mesela tel ızgara, telli bir şeyleri çekiyorsanız blur çok <laughs> etkili çalışmıyor. Derinlik sensörü olmadığı için nesnenin kendisi yakın olsa bile onu blurlaştırabiliyor. O yüzden pek doğal görüntüler ortaya çıkmıyor. Baktığımız zaman yine kendimi çekmişim. Arka kamerada biraz daha keskin bir görüntü var. Sadece 12 megapikselde bu fotoğrafları çekiyor tabii ki. Yine %45 blur daha doğal kalıyor. Saçıma baktığınız zaman da farkı anlayacaksınızdır zaten. Ama şöyle bir iyi bir özellik var. Hem ön kamerada hem de arka kamerada saçımın o dağılan kısımlarını blurlamamış. Yani özenle oraları ayırıp o şekilde blur yapmış kamera. Yani o konuda takdir ettim açıkçası. Normalde o tip saçınız kalktıysa eğer orayı blurlar yanlışlıkla. Bakıyorsunuz burada sanki derinlik sensörü varmış gibi orayı blurlamadan yapay zeka güzel bir iş çıkarmış. Takdir ettim. Demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. 5 megapiksellik makro çekim modu var yine. Makro çekim modunda hani çok öyle yakından çekim yapsanız bile görüntü pek net olmuyor. Çözünürlük düşük çünkü. Ama bir standart modda makro çekim yaparsanız aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bayağı keskin bir blur farkı var. Yani eğer çok yakından bir şeyin, atıyorum bir şişenin şöyle yazılarını okumayacaksınız, makro modunu kullanmaya gerek yok. Standart modla çekim yapıp sonra yakınlaştırmanız daha iyi olacaktır kalite açısından. Burada yine gece çekimleri falan da yapmışız makro modda. Yine iyi iş çıkarmış aslında. Hani çok düşük ışık ortamda olmasına rağmen çok fazla grenlenme durumu yok. Aynı şey normal kameralar için de geçerli tabii ki. Baktığımız zaman standart modda gece çekiminde gayet iyi iş çıkarmış. Hani bir grenlenmeye bakıyorsunuz. Çok fazla bir grenlenme durumu yok. Sanki O ISO değerini çok düşürmüşsünüz gibi net bir fotoğraf çıkarmış ortaya. Geniş açı için de aynı şey geçerli. O da gayet net bir fotoğraf çıkarmış. Burada 50 megapiksel modunda da çekim yapmışım. 50 ile 12 arasında çok ciddi bir fark yok. Aksine 50 çok iyi iş çıkarmamış. Yakın çekime aldığımızda görüyoruz. Kendi parmağım biraz daha net çıkmış. Belki odaklama ayarından kaynaklıdır. Emin değilim ondan. Ama şişenin üzerindeki o son kullanma tarihi yazısına bakınca da parti üretim numarasına bakınca iyi olduğu söylenemez 50 megapikselin gece çekiminde. Şimdi ön kamerada çekim yapmışım. Hem 32 megapiksel hem de 12 megapiksel. Aradaki farka baktığımız zaman yine çok ciddi bir fark yok. Yani gündüz çekiminde o gördüğümüz keskin fark gece çekiminde çok yok. Bir de dışarıyı çekmiştim. Baktığımız zaman 50 ile 12 yine birbirine benzer sonuç vermiş. Çok öyle belirgin bir fark yok. Gece moduna ayrıyeten aldığınız zaman da renkler biraz daha soluk ve ışık dengesi biraz daha dengeli gözüküyor. Mesela 12 standart moddayken ışık parlaması fazla duruyor. Ama gece modunu aldığımız zaman ise çok fazla bir ışık parlaması yok. Yani dengeli bir ışık durumu var. Sanki bir filtre koymuşsunuz gibi. Aynı şey geniş açı için de geçerli. Baktığımız zaman standart modda çok fazla parlama varken geniş açıda o kadar parlama durumu yok. Burada 12 ile 50'ye kıyaslamışım ve kalite olarak ciddi bir fark yok gece modunda. Standartla gece modu arasındaki farkı zaten söylemiştim. Burada yine gece modları falan göstermişim detaylıca. Ön kameranın gece modu çok parlak çekim yapıyor bu arada. Hani çok doğal bir çekim değil. Netlik açısından iyi ama telefon sabit tuttuğu sürece iyi. Eğer çok biraz sallantılı tutarsanız düzgün çekim yapamayacaktır. Sonra hareketli fotoğraf modu diye bir özellik var. İşinize yarar mı bilmiyorum tabii ki ama anlık bir şey çektiyseniz ve o anı merak ediyorsanız çektiğiniz fotoğrafta işinize yarıyordur artık, ne diyeyim, hani o biraz merak duygusuyla olacak bir şey. Eğer bir şeyin anlık fotoğrafını çektiyseniz ve öncesinde merak ediyorsanız işinize yarıyor bu mod. Bu da hem ön kamerada hem de arka kamerada çalışıyor bu özellik. Tabii geniş açıda çalışıyor mu onu bilmiyorum. Onu çekmemişim. Gece moduyla fotoğrafları sonlandırmışım. Başka fotoğraf çekmemişim. Bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kamera testi böyleydi. Çok fazla erteledim ben bu videoyu. Normalde bu kadar ertelemeyecektim. Ama yaptık. Zaten tip farkından anlıyorsunuzdur ne kadar fark olduğunu. Bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya like ve yorum atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.